Arkadaşlar yine bir video çekmeye karar verdim. Bu videoda kitaplık turu olacak. Bu ikincisi olacak. Pegasus yayınlarını göstermiştim fakat yüz açarak göstermediğimi fark ettim. Bu sefer de dedim ki yerleştirirken en azından kapağı göstererek yerleştirerek koyarsam daha güzel olabileceğini düşündüm. Ve videonun Pegasus yayınlarını da çekerken de söylemiştim. Bu gösterdiklerim benim okumadığım arkadaşlar. Okuduğum kitapların bir kısmını ayrı bir yere koydum. Her videomda mutlaka bahsedeceğim size. Hayalkasabası sayfamızda bazı kitapların satışlarını yapacağım. Bazılarını da hediye edeceğim. Bunun da bilgisini size buradan söylüyorum. Daha tabii okuduğum kitapları ayrı bir alana koydum. Şu an kitaplığın okuduğum kitapları göstermeye elverişli değildi. Çünkü bu tavan arasında olduğu için eğimli biraz ve kütüphaneyi de koyarken bayağı bir zorlanmıştım. O yüzden sadece ben de okumadığım kitapları ön yüz yaparak hangisi elimde kalmış onları bakarak daha kolay olabileceğini düşündüm. Neyse, fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi kitaplık turuna geçeceğim. Ephesus yayınları olacak sadece. Göstereceğim ilk kitap Gece ve Gece ile Şafak arkadaşlar. Şöyle birlikte dizeceğiz zaten. Şöyle koyuyorum. Diğer kitabımda herkesin bildiği gibi Kötü Çocuğun son kitabı arkadaşlar. Ben bütün kitaplarını okudum. Bu da dördüncü kitabı. Şöyle göstereyim uzaktan da. Şu şekilde. Bir tek bu kaldı. Onu okumadım. Diğeri de gene Büşra Küçük'ün arkadaşlar. Bu da yeni çıkarmış olduğu kitaplardan da 1, 2, 3 Sen kitabı. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Diğeri de Aşk Her Şeyi Affeder Mi? Bunlar benim için aslında bakarsanız şimdi böyle söylüyorum ama biraz garip geliyor ama hani bir günde bitebilecek kitaplar. Hızlı bir şekilde okuyorum. Bende de çok hızlı okuma alışkanlığı var fakat yazda <laughs> girdiğimiz için bu aralar ara verdim. Umarım yeniden toparlayabilirim. Ama iki tane kitap okudum. Onların da yorumu mutlaka gelecek. Diğeri de Fatma Erdek'in kitabı. Kara Kış Beyaz Düş kitabı, şöyle göstereyim. Hızlı geçmemeye çalışıyorum genelde de. Videoda uzun olsun istemiyorum. Bende de öyle bir takıntılık var. Şöyle yana koyacağım. Diğeri de Güneş Demirel'in Sen Yokken kitabı, şu şekilde. Genelde ciltli almayı çok tercih ediyorum ama dediğim gibi şu iki kitap sanırım bana birinin hediyesiydi diye öyle olması lazım diye hatırlıyorum. Bu da sahaftan almıştım. 5 liraya geldi bana. Ünlü Aşk. Şöyle göstereyim. Şöyle yandan da göstereyim. Ama kullanan kişi gerçekten çok güzel kullanmış. Yani hiçbir yerinde hasar falan yok. Bu daha çok hoşuma gidiyor. Hasarsız olması daha bir güzel aslında. Şöyle koyuyorum. Şimdi bu da Yakın Mesafe kitabı.
Şöyle ilk kitabı da bende mevcut. Şöyle. İlk kitabı da Şeytan Tüyü. Şöyle göstereyim. Kapak biraz farklı bir kapak ama gerçekten hoş ve çok da güzel bir kapağı var aslında. Şöyle. Bunu bir Booktober'da görmüştüm. Satın aldım bunu. Vahşi Adalet diye geçiyor. Okuyanların çok hoşuna gitmiş. Ben de dedim ki alayım. Bir doktorun sanırım delirdikten sonra gizlice yaptığı ameliyatları falan konu alıyor diye biliyorum. Bu da Lacivert kitabı. Hangisi bir hangisi iki bilmiyorum. Bu Safir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tabii kapak baskıları falan değişmiş bunların bildiğim kadarıyla. Sanırım herhalde bu birinci kitap olması gerekiyor. Şöyle göstereyim. Ya çoğunlukla bunları ben satın almadım. Yani konular hakkında fikrim yoktu o yüzden. Bu yeni yaptığım alışverişlerden de seri hızlı bir şekilde göstereceğim. Av arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çaylak ve Avcı. Bu yeni yaptığım alışverişlerden de. Bunu zaten önceki videolarıma baktığınızda görebilirsiniz. Bu da önceden çalıştığım firmada puan biriktirmiştim aldığım alışverişlerde. O puanla satın aldığım bir kitap. Şöyle göstereyim. Genelde o zamanlar puan bayağı bir biriktirebiliyordum arkadaşlar ama şimdi çıktığım için puan falan biriktiremiyorum. O yüzden de çok fazla kitap alabileceğimi sanmıyorum. Bu da Eylül Çıkmazı. Aslı Karabulut'un kitabı. Ben genelde Ephesus hayranıyım. Bayağı bir de seviyorum. Hani kitaplığında her kitabı olsun benim için önemli değil. Bu arada süsünü kopardım. Neyse onu sonra yerleştiririm. Göstereceğim kitapta arkadaşlar Mavi Gece. Ben buna biraz başladım fakat beni sarmadı. Muhtemelen hediye edeceğim kitaplar arasında olacak ama bende de takıntıdır. Kitabı mutlaka önce bir okumam gerekecek. Şu an kaçıncı sayfasındayım bir bakayım. Bazen sıkılınca başka kitaplara falan da sarıyorum. Şu an 54. sayfasındayım. Okumuşum da. Ama çok ilgimi çekmedi. Belki ilerleyen bölümlerde çekebilir ama gene de dediğim gibi şunu şu şekilde göstereyim size. Şöyle koyalım.
Buradan da göstereceğim. Gene puanlardan aldığım bir kitap. Herkes bayıla bayıla okumuş. Gamze Çelik Ay Düğümü diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Kapağı falan gerçekten çok güzel değil mi ya? Çok sevdim. Bayıldım hatta. Şöyle de göstereyim. Biraz ışık vuruyor, kusura bakmayın. Bu da bu kısımda göstereceğim sondu. Şimdi bu taraftakileri boşaltacağım ve birlikte çekeceğiz. Şimdi bir durduruyorum. Arkadaşlar sıra diğer rafıma geldim. Burada Fatih Murat Arslan kitaplarına aşırı derecede bayılıyorum. Neredeyse bütün kitaplarını topladım. Bir iki kitabını okudum. Aşk üzerine gerçekten çok eğlenceli kitaplar yazıyor. Okumayanlar varsa bir iki kitabını okuyabilirler. Ben çok hoşuma gitmişti. Her birinde farklı konu işleniyor. Yani herhangi bir kitap alırsanız birbiriyle aslında biraz bağlantılı ama konular birbirinden farklı. Hoşunuza gidebilir. İlk göstereceğim kitap da İki Renk Aşk. Biraz da kalındır aynı zamanda, şöyle göstereyim. Seri klasikleri çok hoşuma gitti. Yani bayağı bir kitabını ben aldım Fatih Murat Arslan'ın. Şu da Şahane Gelin serisi olması lazım. Tam olarak bilmiyorum. Bu son kitabı Zoraki, pardon, Zoraki Koca. Şöyle göstereyim. Bu Anlaşma. Her birinde farklı bir konu işleniyor. Her birinde farklı karakterler, farklı isimler var. Şöyle göstereyim. Diğeri de gene Fatih Murat Arslan'dan Aşk Başka Bir Şey kitabı. Şöyle gösteriyorum. Kapak baskıları gerçekten çok çok güzel. Çok hoşuma gidiyor yani. Başarılı buluyorum. Diğeri de İki Mükemmel Hata. Gene Fatih Murat Arslan'ın. Ephesus yayınlarından çıkardıkları daha iyi ve daha fazla okundu diyebiliyorum. Başka yayın evlerinden de çıkardı galiba ya da bir tanesi. Onu da pek fazla tutmadı galiba. Bu da yine Fatih Murat Arslan'ın Kusursuz Plan. Bu da Zoraki Gelin serisinden gene. Şöyle göstereyim. Gene bir Fatih Murat Arslanlı kitabı. Yalnız Gözlerin İçin. Yalnız kitaplar bayağı da kalındır. Şöyle göstereyim. Ben bir aralar aşk kitaplarına fazla takmıştım. O zamanlar almıştım. Seni Sevmek İstedim. Bu diğer kitabı şöyle göstereyim. Gerçekten baskıları falan çok güzel. Ben çok hoşuma gitti. Bu da Nefretten Sonra. Gene Fatih Murat Arslanlı.
Bence gayet de güzel. Yine hiç sırayı bozmayayım ben. Fatih Murat Arslan'dan bir kitap daha göstereyim. Beni Bırakma. Şöyle baskıları, kapaklarını gerçekten çok çok seviyorum. Şöyle buraya kaldıralım. Şimdi bunlar Papucumun Ajanı 1. Asude'nin kitaplarından. Ben bir iki tanesini okudum galiba ve çok hoşuma gitmişti kitaplarından. Papucumun Ajanı 2. Tabii o zamanlar çalışınca kitaplara çok fazla para veriyordum. Verirken de böyle şey gelmiyordu. Nasıl <laughs> yeniden alabilirim? Çalışıyorum ama şu aralar alamayacağım. Neyse. Cezayir Menekşesi arkadaşlar. Burcu Büyük Yıldız. Şöyle üzerine gösterelim. Baskılarını gerçekten çok seviyorum ya. Ben videonun başından sonuna kadar söyleyeceğim. Buna da biraz başladım. Şöyle göstereyim. Asude'nin kitaplarından gene. Babam iflas edince. Bunda nerede kalmışım hemen size söyleyeyim. Bunda da 66. sayfasındayım. Ben genelde ayraç kullanıyorum. Kitapları kıvırmayı pek sevmiyorum. Başladım, fena sayılmazdı. Ama dediğim gibi bazen durağanlık yapıyor ve sıkılıyorum. Bu ayda aslında 2 tane kitabı bitirdim. Üçüncüyü bitireyim dedim ama onu da bitiremedim. 2 kitaba başladım, onlarda ara verdim. Diğeri de Yemezler Güzelim. Şöyle baskı kitapların şeyleri falan çok şeker, çok güzel gerçekten. Şöyle. Ama umarım bunu üstümden atabilirim. Sürekli kitapları vazgeçip duruyorum çünkü. Bir Fatih Murat Aslan'ın kitabı daha var. Onu atlamışım, onu da göstereyim. Ismarlama Bebek diye geçiyor. Bu birinci kitap. Şöyle göstereyim. Şöyle yapacaktım, bir dakika. Şunu buraya alacaktım. Sığdırmam gereken üçlü seri var çünkü. Bu da Zeynep Sey'in Solucan kitabı. Bu üçüncüsü Veda. Sanırım son dördüncü kitabı da var ama ben ilk üçünü okumadan son kitabını almayı düşünmüyorum. Bu da ikinci kitabı. Acı. Şöyle göstereceğim.
Umarım güzel gözüküyordur. Diğer videoya göre biraz daha uzun olacak sanırım. Bu da Solucan 1. Umut. Sığdırabilecek miyim bir bakayım. Süslerimi de bozmak istemiyorum. Sanırım girmeyecek. O yüzden şöyle yapacağım. Böyle güzel durdu. Şimdi üst kısımda var birkaç tane. Onu göstereceğim. Zaten çok az bir şey kaldı. Bir tane kitabını da kuzenim okuyor şu an. Ona hediye etmiştim. Şimdi üst tarafa geçeceğim. Birazcık keseceğim kaydı. Arkadaşlar bundan sonrakini biraz yüz çevirmek uzun zamanı alacak. O yüzden arka kısımlarından göstereceğim. Geri kalan kitaplar çoğu bilindik kitaplar olduğu için böyle göstereceğim. Gene Fatih Murat Aslan'dan Yemin kitabı. Ben bunu okudum ama yanında taşımak istedim. O yüzden buraya yerleştirdim. Çok çok güzel bir kitaptı. Çok hoşuma gitmişti. Eva'nın Çığlığı çok okunan bir kitaptı. Kuzenim okudu ve çok hoşuna gittiğini söylediği için almıştım. Onun okuduğu kitaplar benim hoşuma gidiyor. O yüzden satın aldım. Şeytanın Eline başlamıştım gene bu aylarda. Fakat dediğim gibi gene yarısında kaldım. Onun sebebi de şu oldu. Bir şimdiki zamandan bahsediyordu, bir de sonraki zamandan bahsediyordu. Bu beni biraz yordu. O yüzden ona ara verdim. Sanırım bu ara verdiğim 3. kitap oldu. Bir tanesini umarım tutunabilirim. Bu da Düşman Okullar. Bunun ikinci kitabını daha almadım. Bu hediyeydi diye hatırlıyorum. Diğeri de Son Round. Bunu da çok sevdiğim ve sürekli takip ettiğim bir YouTuber'da vardı. O okumuştu. Çok hoşuna gitmişti. Dedim ki tavsiye etmişti. Ben de satın aldım. Bu da bu yazarın <laughs> neredeyse bütün kitaplarını aldım. Evli Barklı son kitabı. Sıkı Fıkı var. Karma Karışık ve Darmadağınık. Şöyle göstereyim. Bu da Paralel Odalar Teorisi. Bunun ikinci kitabı da çıktı. Umarım ikinci kitabını da en kısa sürede alırım. Şöyle göstereyim. Diğeri de Gölge ve Kan. İkinci kitapta Kül ve Kan. Burada bir kız var ve ailesi de ölmüş insanlar üzerine otopsilerle işte nasıl öldüğünü, acıları nasıl çektiğini, sanırım yeteneği var. Ama tam olarak ne yeteneği olduğunu bilmiyorum ama ölmüş insanların otopsilerini incelediğini biliyorum. Birazcık bakmıştım çünkü. Bu da gene aynı yazarın Söylemeyeceğine Söz Ver kitabı. Biraz üzücü kitaplar bakıyorum ama yine de hoşuma gidiyor. Bu da takip ettiyseniz arkadaşlar ben bu kitabı okudum. Bir iki üç önceki videoda çekilişle hediye edeceğimi söylemiştim. Bakarsanız orada görebilirsiniz. Hatta şu kitapla birlikte hediye ediyorum.
Önceki videolarımdan bakarsanız görebilirsiniz. 7 Ağustos'ta bitecek sonucu. Onu da bilgilendirmesini yaptım. Şimdi diğer kitapta gene Fatih Murat Arslan'dan Zor Kadın. Bu da hoş bir kitaptı. Bunu yarısına kadar okudum. Sonra dedim ki tekrardan baştan bir okuyayım. O yüzden buraya yerleştirdim. 29. Oda var. Neptün Cinayetleri olması lazım. Sakın Arkana Bakma kitabı var. Gene aynı yazardan. Diğeri de Lord'um. Ben genelde Lord'lu kitapları çok okumayı sevmiyorum ama bu hediyeydi. O yüzden kırmadım, aldım. Zaten güzel kitaplar. Hediye kitap olunca kimse <laughs> geri çevirmez zaten. Neyse. Diğer kitapta Hep Böyle Kal. Bu da çok uygunaydı. Altındaki Tarot Falı kitabı ile birlikte uygun bir fiyata aldığımı hatırlıyorum. Hepsini satın almak istedim. En çok merak ettiğim Lydia aslında. Ama tabii sırasıyla okuyacağım. Daha sonradan en son Lydia'ya bakacağım. Bu da gene aynı diğer bu yazarın kitabından. Şöyle göstereyim. Gene Kayıp Kızlar Adası diye geçiyor. Bunun çoğunu okumadım dediğim gibi. Bu da Av Dönencesi arkadaşlar. Buna da başladım. Şu an bunun 80. sayfasındayım. Bunu mutlaka bitireceğim ama. Celladın Kalbi ve Kanın Büyüsü. Bunlar zaten çok bilindik kitaplar. Amazon Efsanesi kitaplarının birincisi şu an kuzenim okuyor. 2 ve 3'ü ben fuardan satın aldım. Çok uyguna geldi. Tabii kapakları değişmiş. Üzüldüm, ben de ilk baskısının kapağı vardı. Biraz birbirinden farklı oldu ama kitabı aldığım zaman kuzenimden onu da size göstereceğim. Bu da Tanrıça serisi diye geçiyor. Tanrıça, işte Tanrıçanın Savaşı, Tanrıçanın Mirası diye bu şekilde üçlemesi var. Çok sevilmiş bu kitap. O yüzden ben de satın almıştım zamanında. Fatma Erdek'in Emanet kitabı. Güneş Demirel'in iki tane kitabı var burada yan yana zaten. Seni Severken Sensiz Asla kitabı. Bu kadar da Ephesus kitaplarından okudum. Benim çok sevdiğim ve favori bir yayın evim zaten. Onlar ayrı ayrı. Bende de hastalık var arkadaşlar. Şurada zaten Pegasus yayınlarını size göstermiştim. Burada da Ephesus var. Sırayla göstereceğim. Elimden geldiği kadar da muhtemelen kışın kitap yorumu videoları falan gelecek ama ben de yorum videosu atmayı çok fazla sevmiyorum. Hani okuduktan sonra tekrardan geri dönüyorum. Ya hoşuma gittiği için sürekli elimden düşürüp tekrardan okuduğum oluyor ya da hiç hoşuma gitmediği için anlatıyorum, bu sefer de böyle kasıntılı anlatmış oluyorum. Kendimi kötü hissediyorum, videoların çoğunu da siliyorum. Ama elimden geldiği kadar kışın artık muhtemelen size kitapların anlatımlarını falan yapacağım. Spoiler vermeden ya da bazılarında spoiler verebilirim. Özellikle Av Dönencesi'nde verebilirim. Benim gerçekten daha başından başlar başlamaz hoşuma gittiği kitaplar arasında çok çok güzeldi. Tabii benim kitaplar böyle devam ediyor. Burada birazcık Düzeltmem <laughs> gereken şeyler var. Dediğim gibi şöyle göstereyim aslında. Biraz eğimi var. Aşağıya doğru indiği için kütüphaneye yerleştirmek gerçekten çok çok zor. En güzel bunlar zaten kapının girişinde direkt gözümü alsın diye koymuştum. O yüzden bu şekilde duruyorlar süslerle birlikte. Burada da bir yaptığım yapboz var. Şöyle göstereyim. Umarım bitirebilirim en kısa sürede. Onun da videosunu çekeceğim sizin için. Burada kütüphanelerim dışında oyuncaklarım da var. Şöyle göstereyim. Daha yeni yeni yerleşiyorum. Önceki videolarımda zaten söylemiştim taşındığımı. Neyse, fazla uzatmayayım arkadaşlar. Şimdilik benim göstereceğim bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Tekrardan başka videoyla görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.